Seni seven yüreğime yükledin hasreti. Yükledin de ne oldu ki? Yollarını bekleyen gözlerime astın ayrılığı. Astın da ne değişti? Özleminle yaşlanan ömrüme sensizliği reva gördün, gördün de ne değişti? Yazımı kışa çevirdin ve gittin. Söylesene ne kazandın, ne değişti? Uğruna feda ettiğim gençliğimi, bir gülüşüne adadığım varlığıma, bir mevsimlik çiçek olamadın bana yar. Olmadın da ne değişti? Güzelliğini anlata anlata bitiremezdim. Aşkını yaşamaya doyamazdım. Yüzüne bakmaya kıyamazdım. Yıldızım sen, ışığım sen bilirdim. Beni karanlık zindanlara bıraktın, bıraktın da ne değişti?